Merhabalar, Kasım ayı özetiyle buradayım. Öncelikle biraz hastayım, sesim yüzünden e, kusura bakmayın, yani biraz berbat haldeyim. E, aslında yani buna rağmen video çektiğim için hiç kusura bakmayın falan geçiyorum. Yani ne münasebet, ben burada gelmişim video çekmişim. <laughs> Berbat, berbat bir çıkışla başladım videoya. Hadi hayırlısı. Galiba e, iki bin yirmi üçün en verimli ayını falan geçirdim. Yani kitap okumadığım tek bir gün ve an hatırlamıyorum gerçekten bu ay. İnanılmaz bir şey. Hemen başlıyorum o yüzden. Jean-Louis Fournier'imizin e, Dul Ölümsüz Eş Arıyor adlı bu nefis kitabıyla başladım aya. Yani harika bir metin yine. E, Sylvie'nin peşindeyiz. Tekrar e, Fournier'in kaybettiği kırk yıllık e, eşi sonrası düştüğü yalnızlık nedeniyle gazeteye bir e, eş arama ilanı veriyor ve bu ilana işte Mona Lisa'dan <laughs> dünya tarihinde aklınıza gelip gelebilecek neredeyse her kadın dönüş yapıyor ve e, Sylvie de e, öteki taraftan e, bu şeyleri, bu dönüşleri yorumluyor falan. Çok tatlı bir metin. Yine Fournier'in aşırı e, oyun oyuncaklı e, kaleminden nasibini almış muazzam bir metin gerçekten. Yani Fournier'in iki bin yirmi ikide yazdığı bir kitap bu. İnşallah bu yılda bir şey üzerinde çalışmıştır ve yayınlanır. Hiçbir zaman yazmayı bırakmasın istediğim bir yazar. Ayın bir diğer kitabı Ingeborg'un Tollak'ı. E, Tor Renberg'in bir kitabı bu ve e, Timaş'tan yayınlandı geçtiğimiz ay. Ben de e, sıcağı sıcağına okudum. İnanılmaz sinir bozucu bir metin öncelikle. E, Tollak çok garip bir karakter ve e, böyle m, korkunç bir trajediye doğru sürükleniyor hayatı ama bu trajediyi de e, neredeyse kendi elleriyle yaratıyor. Neredeyse değil, bayağı öyle yani bir anlamda. Ve biraz e, akıl rahatsızlığı içinde sürüklenişini, gelgitlerini e, okuduğumuz bir karakter bu. E, ve böyle bir hayli de üzücü, sarsıcı bir aile trajedisinin hikayesi. Aslında böyle tam bir üçüncü sayfa haberi gibi e, okunabilecek de bir metin. E, ama böyle sinir sisteminizin biraz e, sağlam olmasına dikkat edin bu kitabı okumadan önce. E, edebi e, gücü bir hayli yüksek. Tor Renberg ilk kez bir kitabını okuduğum bir yazar. Bu da çeviri bir metin olmasına rağmen, yani bilmiyorum, Norveççe aslından çevrilmiş aslında bayağı da başarılı bir şekilde. E, kalemini e, oldukça sevdim. Başka kitapları da yayınlanırsa okumak isterim gerçekten. E, ayın e, böyle güzel iddialı kitaplarından biriydi. Bir diğeri Maurizio Lazzaro, Lazzarato'nun bir metni. Marcel Duchamp ve İşin Reddi adlı bir metin. Bu Lazzarato'nun aslında Duchamp'ın kes-, çeşitli metinlerinden, işte kes-, çeşitli açıklamasından ve onun bakış açısından e, iş yapma eylemi üzerine ya da iş yapma eyleminin bırakılması ve bunun başlı başına toplum, toplumsal açıdan bir statement olması üzerinden aslında e, kurguladığı bir metin. Dediğim gibi Duchamp'ın tamamen yansıttığı e, görüşleri bir araya getiren, derleyen zaten kısa da bir metin. E, aslında iş yapma haline ya da işte bu toplumsal düzende e, iş faaliyetinin noktalanmasının nelere neden olabileceğini ve ne gibi e, iktidarları durdurabileceğini e, ele alan şaşırtıcı bir metin. E, kolektif kitaptan yayınlanmış bir metinde. Gayet büyük bir zevkle okudum. Zaten kısacık da bir metin de, de dediğim gibi.
E, bu ayın gayet büyük bir zevkle okuduğum bir başka kitabı da Hikmet Türkmenoğlu'nun Harika Bir Hayat adlı bu romanı. E, çok eğlenceli, çok keyifli bir romandı bu. E, hatta Kasım ayı içinde de Yunus Nadi e, ödülünün de sahibi oldu e, roman türünde. E, Hikmet Türkmenoğlu'nun ben daha önce Kör Burun dahil olmak üzere hiçbir metnini okumamıştım aslında. Bu ilk kendisiyle e, tanıştığımız roman oldu ama diline e, çok iyi anladım. Neden bu kadar çok hayranı olduğunu anlamak hiç güç değil. Gerçekten çok akıcı ve çok güzel bir dünya yaratıyor ve karakterini e, her türlü dış etmenle, her türlü bakış açısıyla da tanımlıyor. E, Harika'nın e, ana karakter olduğu bir kitap bu. Kitaba da adını veren bir e, kurgu karakter ama bir sürü bildiğimiz insanın da arasında geziyor. Böyle özellikle edebiyat dünyasının işte Nazım Hikmet'ten Suzan, Suat Derviş'e, işte edebiyat tarihinin en güçlü dönemlerinden sayısız karakterin de içinde gezindiği bir metin ve Harika adlı karakteri bütün bunların arasına soktuğu, işte ne bileyim tiyatro dünyasından edebiyat dünyasına, işte dönemin politik ve toplumsal atmosferini yansıtmasından tutun da aile ilişkilerine ve muhafazakarlığın ilk tohumlarının, ilk değil de böyle hani e, nasıl şeylerden köklendiğini birazcık didikleyen, e, çok zevkli, okuması çok zevkli bir e, metindi gerçekten. Bu ayın okuduğum iki yerli e, romanından biriydi. Bir diğeri de Latife Tekin, tabii ki serüvenim devam ettiği için Muavves'ti. Kendisinin okuduğum bir diğer e, romanı. E, Erice'yi merkez alan yine e, bir kadın karakteri ve onun etrafını, e, etrafındaki bir sürü başka karakteri merkez alan bir kitaptı. Aslında bunu Sürüklenmeyle birlikte okumak istiyorum. Çünkü okumak istiyordum. Çünkü Manvesti ve Sürüklenme aynı anda yayınlanmıştı geçtiğimiz yıllarda. E, fakat Sürüklenme'de Aralık kitabım oldu ve böylelikle iki bin yirmi üçün sonuyla birlikte Latife Tekin'in tüm kitaplarını da okumuş olacağım. Bu da sondan bir önceki kitabımdı. E, o yüzden birazcık hüzünlü bir okuma da oldu ama e, Latife Hanım'ın her zamanki marifetli dilinden nasibini almış ve dünya yaratma becerisinden de nasibini almış bir kitap bu. Aynı zamanda beni biraz böyle Berci Kristin Çöp masallarına götürdü. Biraz oradaki e, kuş bakışı e, görüş açısından da yansıtıyor. Bütün bu fabrikalaşma, işte küçük kasabaların e, diplerinde konuşlanan dev şehir atığı gibi fabrikaların e, dünya, e, insanlar üzerinde yarattığı tahribatı, özellikle psikolojik ve e, iş anlamında yarattığı tahribatı e, görme açısından da enteresan e, bir romanda. E, çok seviyorum Latife Hanım'ı, yani ne diyeyim, her ay burada övüp durdum zaten bütün iki bin yirmi üç boyunca. Ve sonunda tanıştığıma çok sevindiğim bir yazar daha, Maggie Nelson. Kendisinin Bluets adlı metnini okumaya başladım bu ayın ortalarında. Ortalarında değil de ilk yarısında aslında, başlarında bayağı. Alerjim var bu arada, sürekli burnumu böyle böyle yapıyorum. Rahatsız olmuyorsunuz umarım. E, sonra Türkçe çevirisi olduğunu da buldum. E, kolektif kitapta bir Türkçe çevirisi de varmış, Mavi Bent adıyla. E, ikisinin de kapakları muazzam değil mi bu arada? E, yani gerçekten müthiş.
E, Maggie Nelson aslında mavi renginden yola çıkmadığını iddia etse de e, bu da oyuncaklı ve ironik bir e, bakış açısı tabii ki. E, mavi e, kavramı ve mavi renginin dibine e, girerken e, bunları e, bullets aslında noktalar, yani çeşitli e, nokta atışları, nokta e, satır başları diyebiliriz belki. Aslında band çok iyi, o yüzden mavi band çok iyi bir çeviri. Çünkü blue ve e, bullets adlı iki kelimenin e, iç içe girmesiyle oluşan bir isim bu. Ve aynen bu şekilde zaten bullets'lar, yani çeşitli noktalar üzerinden akıp giden böyle numaralardan e, her yere giriyor Maggie Nelson bu kitapta. E, çok fazla cinsellik ve özellikle cinsel özgürlük e, üzerine de e, kafa yoruyor. E, bazı yerleri böyle o kadar cesur ve özgürleştirici ve rahatlatıcı ki okuması çok zevkliydi gerçekten. E, bir sürü not aldım kendime bu kitabın içinden. Çok da sevdim. Türkçesini de tavsiye ederim. Harika bir çeviri. Özellikle belli bir noktasından sonra kitabı karşılaştırarak okumaya başladım. Ya gerçekten muazzamdı açıkçası. Ve bu ayın yeni çıkanlarından yine alıp okuduğum ve tadına doyamadığım iki e, Agota Kristof metni. Feyza Zaim'in Türkçe çevirisiyle Can'dan yayınlandı ikisi de. Biri öykü, diğeri anlatı türünde yazılmış iki kitap. Ee, okumaz yazmaz anlatı türünde olan aslında bir anı kitabı. Agota Kristof'un kaleme aldığı tek anı kitabı. Ee, onun göç hikayesine, Macaristan'dan İsviçre'ye nasıl e, geçtikleri e, ve işte günümüzün mülteci sorununa da aslında yansıyan, yıllar öncesinden bir bakışla yansıyan çok e, anlamlı bir metin bu. Ve e, küçücük kısacık bir kitap, yani kırk sayfa falan ama etkisi gerçekten yüzlerce sayfalık e, romanlar kadar e, etkiliyor. E, çok başarılı e, anı metinlerinin bir araya getirilmiş hali bu. E, hem Agota Hanım'ın kendi e, hayatına dair izlenimler ediniyoruz, hem de aslında Macaristan'dan tek kelime yabancı dil bilmeden taşındığı İsviçre'de nasıl Fransızca öğrenip Fransızca romanlar yazarak e, dünyanın en önemli yazarlarından birine de dönüştüğünün ipuçlarını alıyoruz. Yani ben bayıldım gerçekten. Yılın en sevdiğim kitaplarından biri oldu bu küçücük şey. Önemi yok da onun e, oyuncaklı dilinden nasibini almış e, kısa öykülerinden oluşan, her biri böyle iki üç sayfalık maksimum uzunluktaki öykülerinden oluşan ve içinde çok fazla, çok sayıda güzel öykünün yer aldığı, e, bir hayli de karanlık taraflara da girip çıktığı öyküler. E, önemi yok da gerçekten nefis bir metin. Agota Kristof daha okumaya devam edeceğim. Bizde yayınlanmış olan iki kitabı daha var. Onlar da Y K Y'den zaten pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Büyük Defter Kanıtı ve Üçüncü Yalan adlı bir üçlemesi var. Bir de Dün adlı bir başka kısa romanı var. Onları da en kısa zamanda tamamlayacağım. Çünkü Büyük Defter dışındaki iki romanla devam edememiştim. O üçleme çok ağır gelmişti bana, üzücü gelmişti o dönem. Aralık ayında muhtemelen okuyacağım.
Teju Cole'le nihayet tanıştım. Monocle'dan yayınlanmış olan iki kitabı var. Bir de Açık Şehir var galiba. Ben Hırsıza Her Gün Bayram adlı Deniz Koç çevirisiyle bu kitabını okudum. Çok güzel bir metin. Bu da bir anlatı aslında. E, Teju Cole da bir göçmen ve göçmen sorunlarıyla da ilintili bir metin aslında bu yoğunlukla ve e, içinde böyle çeşitli fotoğraflar da e, yer alıyor. E, çok sevdim. Nefis bir dili var gerçekten. Tremor adlı e, iki bin yirmi üçte yayınlanan yeni bir kitabı var. Onu da sipariş ettim. Okumak istiyorum bir an önce. Amerika'da da dünyada da çok sevilen e, bir yazar. Bir romancık ya da seyahatname olarak da e, adlandırılıyor e, bu kitap. E, Nijerya, şey, Amerika doğumlu ama Nijerya'da büyüyen bir yazar e, kendisi ve metinleri de çok sağlam gerçekten, tavsiye ediyorum size de ayrıca. Ve bu ayın en değişik ve en zevkli okuma tecrübelerinden biri oldu benim için. Kristen e, Roupenian'ın, e, Roupenian ya da Bunu Sen De İstiyorsun adlı kitabı. You Know You Want This adıyla aslında yayınlandığından beri Amerika'da, işte İngiltere'de çok okundu, çok sevildi bu kitap. Ee, orada burada da gördüm. Ee, Türkçe'de de İthaki Modern serisinden yayınlandı. Fakat ben bu kitapla e, Caner'in yönlendirmesiyle Atina'da bu ay e, karşılaştım. E, Caner bana baksana, bunun içinde çok güzel öyküler var. Hatta Bodies, Bodies, Bodies adlı geçtiğimiz e, sezon izledim, hatta bu sezon izlediğim e, bir filmin de e, uyarlandığı bir hikaye bu kitaptan diye beni yönlendirdi ve okumaya başladım. Elimden bırakamadım. Yani öyküler birbirinden karanlık ve birbirinden iyi. Ee, yine böyle e, çok günümüze dair, e, çok bugünün diline, bugünün dünyasına ait iki bin yirmili yıllarda, özellikle iki bin onların sonlarında e, yaşayan ve etrafta dolanan karakterler bunlar. Cinsel bağımsızlığının e, peşinde bir takım kadın karakterler, işte bir takım sapkın erkekler ya da işte bu ikilinin özellikle yan yana geldiği pek çok öykü var. E, bu iki karakterin, işte farklı farklı karakterler tabii ki ama e, bu iki varoluştan e, kadın ve erkek ilişkilerini merkez alan çok sayıda hikaye var. Özellikle birkaç öykü tabii ki beni çok çok etkiledi. Özellikle ilk öykü Yaramaz Çocuk müthişti yani gerçekten. Kedi Sever öyküsünü de çok sevdim ama bu kitaptaki bütün öykülere bayıldım. Biraz zorlayıcı ve psikolojik olarak da dil olarak da sizi zorlayabilecek, biraz böyle yer yer ahlaksız bulabileceğiniz, edepsiz bir dile sahip olduğunu düşünebileceğiniz bir metin bu. Herkese göre olmayabilir, hazmetmesi de bir hayli zor ama benim bayıldığım bir yazar oldu kendisi. Hemen bu kitabın orijinalini de hatta aldım. Daha doğrusu öyküleri çeşitli yerlerde yayınlanmış. O yüzden toplama bir kitap bu. Bu kitabın içindeki bazı öykülerin de içinde yer aldı. Aslında çoğunlukla bu kitaptaki öykülerin de yer aldı. Cat Person and Other Stories adlı bir metnini daha edindim kendisinin.
Burada olmayan en azından kitapları İngilizce orijinalinden tamamlarım diye düşündüm. Ve ayın bir başka öykü kitabı da Diane Williams'tan I Hear You're Rich adlı bir kitap. E, Diane Williams aslında bir yayıncı <clears throat> fakat yıllar sonra kendisinin de bir yazar olarak keşfi gerçekleşiyor. Şöyle öykünün babaannesi falan, öykü türünün babaannesi falan deniyor hatta kendisine. E, bu kitap içinde de e, kendisinin kaleme aldığı pek çok kısa öykü yer alıyor aslında. Böyle yine iki üç sayfalık öyküler ama bazıları özellikle çok çok tatlı ve güzel. Bu bir buluntu kitap gibi, yani aslında yıllar sonra kendisinin öyküleri bulunuyor ve yayınlanıyor ve New York'ta özellikle çok büyüyor kendisi. Yani çok sevdim bunu da. Öneririm İngilizce okuyorsanız eğer ve İngilizce yine okuyanlar için bir başka okuma tecrübesi daha edindim. Bu ay aslında bol bol Booker ödüllü kitaplar, Booker adayı kitapları okumaya çalıştım. If I Survive You, Western Lane ve The Other Eden, This Other Eden bu ay boyunca okuduğum kitaplar oldu benim Kasım'da. Fakat bu üç kitap hakkında da Booker ödülü konusunda detaylıca bahsettiğim bir video var. Onda bu üç kitabı da uzun uzun anlattım. O yüzden bu videoda çok detayına girmiyorum. Ama o videodan bakarsınız. Özellikle Western Lane çok sevdiğim bir kitap oldu. If I Survive You da öyle. This Other Eden yani biraz nanay, nanay yani ben hiç sevmedim. Ama bir bakın ona da. Ve tabii ki Britney Spears'ın The Woman in Me adlı kitabı da bu ay okuduğum bir diğer kitaptı. Bu kitabın da tek başına bir videosu var kanalda ama Britney Spears'ın başına gelen, uğradığı manipülasyon ve e, yani oldukça çileli hayatı, özellikle vasilik sürecine dair bilinmeyen detayların da yer aldığı zorlayıcı bir okuma tecrübesi oldu benim için. E, ama yani beklediğimden daha iyi bir kitaptı. Bir sineğin biyografisi, e, <laughs> şöyle nefis kumaş kaplama e, kapağıyla olsun, nefis içeriğiyle, çizimleriyle olsun çok sevdiğim bir kitap oldu. Meow Yayıncılığın e, pek çok kitabını keşfe daldım bu ay. E, onların ilki Bir Sineğin Biyografisi oldu. Aslında bir çocuk kitabı görünümlü, yetişkin kitabı. E, biraz böyle doğumdan ölüme e, uzanan bir sinek tecrübesini <laughs> e, varoluşunu konu ediyor. Çok sevdim bu kitabı da. Ve ayın çocuk kitaplarıyla devam edeyim. Petra, e, Nesin Yayınlarından çıkmış olan bir taşın aslında bir taş olarak varoluşunu başka bir nesneye, başka nesneye dönüştürme macerasını konu alan bir kitaptı. Çok sevdim. Çok büyük bir zevkle okudum. Bavulumdaki Kırık Fincan, e, ya bu ay okuduğum en etkileyici şeylerden biriydi. Domingo'dan çıkan e, göç meselesi üzerine, e, evini yanında götürmek zorunda kalma meselesi üzerine ve e, yeni yerleştiğiniz e, coğrafyada e, ah, ağlayacağım <laughs> neredeyse, çok kötü oldum. E, Kendine yeni bir aile bulmaya çalışma hikayesi. Beni inanılmaz etkiledi. E, çok güzel bir kitap. Yani her şeyle nefis. Zaten bolca da ödül almış. Ay konuşamayacağım resmen. <laughs> İnanılmaz etkileyici bir kitap. Yani bir bakın derim. Ee, yine çok etkileyici olan Renk Canavarı e, bir başka çok sevdiğim kitap oldu. Bu da Nesin'den yayınlanmış. Bu da kendi renklerini bulmak ya da kendi renklerinle kabul görme meselesi üzerine bir kitap. Yine oldukça etkileyici. Gün Olur da öyle. E, bu da iki ayrı perspektiften okuduğumuz bir kitap. Ee, böyle aynı manzaraları iki ayrı gözle görüyorsunuz sayfanın iki kenarında ve sonra fark ediyorsunuz ki e, bu iki göz aslında e, bir sincapın ve bir çocuğun e, baktığı yerden görülen şeylermiş. Yani muhteşem bir kitap gerçekten, çok güzel, çok zekice yaratılmış bir metin. Ve iki tane de eğlenceli çocuk kitabı. Biri Bob ve Dostluk Sanatı, bir diğeri de Komik Hayvan İsimleri Bakanlığı. Bu gerçekten komik isimli hayvanların böyle ayaklanıp gidip bakanlıkta adlarını değiştirmeye çalışmalarının hikayesi ama sonlara görüyorsunuz ki bu isimler gerçek, bu hayvanların gerçek isimleriymiş bunlar. İnanılmaz gerçekten. Bob ve Dostluk Sanatı ise çağdaş sanatı çocuklara böyle eğlenceli bir şekilde anlatan ve kolektif üretimin faydalarını kulaklarına fısıldayan bir metinde. Bu kitapların önemli bir kısmını Bulut sayesinde okudum. Atina'da Müge bana dedi baksan şunları falan diye. Sonra kendime de aldım. Hatta almayıp bulamayıp orada okuduğum birkaç bir şey de oldu. Merve de yine bana Mevsim'in kitaplarını okuttu. Bir iki tanesini çok sevdim. E, onu da buraya koyuyorum. E, Meav Yayıncılık'tan çıkan bu kitaba bayıldım. Yani beni çok etkiledi, çok hüzünlendirdi. E, bu da yine böyle hmm, farklılık üzerine, kendini nereye koyacağını bilememe üzerine, bunu bir çocuk tarafından, e, çocukların iletişim gücü e, üzerinden anlatan bir metindi. E, bayıldım. Bu da yine bir başka e, mevsimin kitapları arasında okuyup çok bayıldığım çocuk kitabıydı. Başka şeyler de e, okudum ama aklıma gelmiyor onlar, işte çocuk kitapları olanlar. Ama gördüğünüz gibi gayet verimli bir e, ay geçirmişim. Şunları devirmeden nasıl göstereceğim bilemedim ama bakar mısınız şuna ya? Hey maşallah, yani ziyade olsun kardeşim, daha ne kaldı okumadığın koca Kasım ayı boyunca. Yani çoğu okuması kolay kitaplardı tabii. E, hazmetmesi bir hayli zordu ama bazılarını. Ee, izleme açısından da eh meh diyebileceğimiz bir aydı. Yani fena değildi. Öncelikle dizilerle başlayayım. Fellow Travelers bu ay e, izlemeye başladığım bir Showtime dizisi oldu. Gayet başarılı gerçekten. E, Matt Bomer ve Jonathan Bailey'i başrolüne taşıyan, e, çok ikisinin de e, oldukça başarılı performanslar sergilediği bir dizi. E, McCarthy döneminde geçiyor aslında. bin dokuz yüz elliler altmışlar da geçiyor ve e, doksanlı yıllarla da gitgeller yapıyor ya da seksenlerin sonu muydu sanki, öyle bir şeydi. Böyle çok buruk, kalp kırıcı bir hikaye e, ve böyle e, gay insanların, L G B T'lerin toplumdan yok edilmeye çalışıldığı Amerika'da bu konuda ve komünizm avı sırasında yine e, L G B T dünyasıyla ilgili de bir cadı avına çıkıldığı dönemi anlatan bir dizi. Aynı zamanda da AIDS'in Amerika'da e, yine e, cadılaştırdığı, canavarlaştırıldığı, e, AIDS hastalarının, H I V'nin canavarlaştırıldığı bir dönemde devletin yine burada da adaletsiz uygulamalar yaptığına dair oldukça etkileyici bir dizi. Çok iyi yapılmış prodüksiyonu, e, her şeyiyle çok nefis. Yer yer Angels in America'yı hatırlatıyor. Biraz da eski moda bir dizi aslında. iki binler başlarına benziyor böyle hani prodüksiyonu falan. Ama ben çok büyük bir zevkle izliyorum. E, Curse, Nathan Fielder manyağının yeni dizisi Emma Stone'la Benny Safdie'yi başrole taşıyor. Emma Stone da harika yine. Dizide yani inanılmaz büyük bir beklenti içindeydim. Hani yüzde yüz beklentimi karşıladı mı emin değilim ama daha iki bölüm izledim. Gayet eğlenceli şimdilik. Yılın en ilginç işlerinden biri. Büyük bir zevkle izlemeye devam edeceğim gibi görünüyor. The Crown'un altıncı sezonunun ilk dört bölümü yayınlandı. Biliyorsunuz ikiye bölünmüş şekilde <clears throat> yayınlanıyor dizinin son sezonu. İkinci part da altı bölümlük ikinci kısımda Aralık ayı ortasında yayınlanacak. Ben sadece ilk bölümü izledim henüz. altıncı sezonun ilk bölümünü. Yani buruk bir bölümdü. Fakat e, bu yani kraliyet yandaşlığı hissi devam ediyor dizide. Bu beni çok üzüyor. Yani dizi başladığı gibi bitmeyecek gibi görünüyor. E, ve böyle dev bir Kral Charles e, sevdası var. E, <clears throat> ve Camilla övgüsü var. O da beni biraz rahatsız ediyor açıkçası ama Diana'nın son bölümleri falan bayağı hüzünlüymüş. İzleyeceğim bakalım. E, filmler konusunda da böyle eğlenceli birkaç bir şey izledim. Mesela Quiz Lady. Bizde Disney Plus'ta yayınlanıyor. Sandra Oh sevdamdan ve Awkwafina'yı çok sevdiğimden izledim. Ya böyle eğlenceli iki binler başları yine komedileri gibi. Çok bir numarası yok ama onu söyleyeyim. Fingernails adlı yılın e, başarılı kalburüstü Amerikan bağımsızlarından birini izledim. Bu da böyle garip bir distopya ama böyle e, daha çok drama tarafı ağır basan bir iş. Oldukça akıllıca bir senaryosu var. E, filme bayılmamakla birlikte sevdiğim bir sürü anı oldu. You Hurt My Feelings bence iki bin yirmi üç yılının en başarılı Amerikan bağımsızlarından biriydi. Bunu da Caner ve Müge ile birlikte Atina'da izledik ve yani üçümüz de çok sevdik. Ee, böyle doksanlı yıllardaki Amerikan bağımsızlarını biraz oradaki karakterleri falan e, hatırlattı bana. E, Julia Louis-Dreyfus yine harika bir performans sergiliyor. E, hikayede küçücük ama özellikle ilişkilerinin daha olgunluk tarafına geçmiş e, çiftler için e, izlemesi muazzam bir tecrübe olabilir bence. E, çok çok güzel, çok kırılgan bir insan hikayesi, böyle aile hikayesi. Yani e, karı koca ya da çift hikayesi. E, Çok çok sevdim gerçekten. Nefis bir filmdi. Leo, Adam Sandler'ın yapımcılığında ve onun seslendirme kadrosunun başında olduğu Leo'yu seslendirdiği bir animasyon. E, yani fena değildi. Eğlen, eğlenerek izledim ama hani böyle çok böyle insanın kalbinden vuran Pixar animasyonları gibi bir durumu da yoktu. Daha zevzek ve Adam Sandler filminin aslında animasyon hali gibiydi. Ama yer yer çok sevdiğim zekice buluşlar da içerdiğini söyleyebilirim. İlk filmi Shiva Baby'yi çok sevdiğim Emma Seligman'ın bir sonraki filmi Bottoms'ı izledim bu ay. <laughs> Bu da eğlenceli bir komedi. Bir çeşit böyle kadın Superbad'i gibi bir şey. Bir yandan Mean Girls çağrışımları da var içinde. Bir hayli absürt, çok komik, yer yer aslında ne kadar bana şeyi de hatırlattı, hatırlattı işte bu ay okuduğum Bunu Sen De İstiyorsun kitabındaki absürt tonları da hatırlatan. Biraz böyle yine iki bin yirmiler internet diline, sosyal medya diline sanki bir filme dönüştürmüş gibi Emma Seligman. Cinsiyetçilik meselesi üzerine böyle çok eğlenceli bir bomba bırakıyor kucağımıza gerçekten. Büyük bir zevkle izledim ama hani beni inanılmaz etkilemedi. Büyük bir zevkle izlediğim bir başka filmde The Holdovers oldu bu ay. Alexander Payne'in son filmi ve ödül sezonunun da öne çıkan filmlerinden biri. Alexander Payne işte About Schmidt, Election, Nebraska, The Descendants gibi çok sevdiğim filmleri olan bir yönetmen ve yazar aynı zamanda. Ve bu da böyle onun o incelikli dilinden nasibini almış bir film. Bizi böyle bin dokuz yüz yetmişlerin karla kaplı bir okuluna hapsediyor. Bir çeşit Ölü Ozanlar Derneği hikayesi ama daha minimize edilmiş bir hali gibi. Paul Giamatti nefis, tüm oyuncu kadrosundaki herkes nefis. Özellikle bu filmde yardımcı ka- kadın oyuncu Oscar'ına aday olacağı kesin gibi olan Wayne Dwayne mı? Nasıl okunuyor bilmiyorum ismi. Joe Randolph e, özellikle harika bir performans sergiliyor. Onun bir sahnesinde böyle çok hüzünlendim, çok ağladım <laughs> açıkçası. Çok tatlı bir film. Böyle kayıp yas e, ve e, işte yalnızlık, e, işte birilerinin artık senden gitmesi, uzaklaşması, kaybetmek ve onlara rağmen de ergenliğin hırçınlığının içinde kalma üzerine de kurulu biraz büyüme hikayesi de aynı zamanda. Benim bütün sevdiğim notalara basılmış gördüğünüz <laughs> gibi bu filmde. O yüzden sevmemek mümkün değildi. Sımsıcak bir film yani, çok sevdim. Joan Didion, The Center Will, Will Not Hold adlı bir belgesel izledim. Bir de Joan Didion belgeseli. Nefis bir, bir kadın, yani çok bayıldığım bir yazar, bir yaratıcı, işte aynı zamanda bir düşünür gibi neredeyse. Gerçekten yirmi birinci yüzyıla, yirminci yüzyıla daha çok damgasını vurmuş birkaç isimden biri bence Joan Didion. Geçtiğimiz ay Mavi Geceler adlı başyapıtını okuduktan sonra bu ayda bir diğer kitabıyla yoluma devam ediyorum. Ee, onun da kendi içinde e, yer aldığı konuşmacı olarak e, geçtiğimiz iki yıl önce biliyorsunuz ki kaybettik kendisini.
E, pek çok insan Joan Didion'u anlatıyor, eşini anlatıyor, çocuğunu anlatıyor ve e, bütün o dünyadan zaten kendisinin de kayınbiraderi sanırım ya da yeğeni pardon, e, kocasının e, kardeşinin oğlu olan, aynı zamanda Scorsese'nin After Hours'unun da başrolünde e, yer alan Griffin Dunne'ın çektiği bir belgesel. Netflix'te mevcut, buna da bakabilirsiniz. Joan Didion'un bir sanatçı olarak kitaplarıyla içinde yaşadığı dünya arasında nasıl bir paralellik kurduğunu merkeze alan bir belgesel. Ee, çok sevdim. Ee, bir takım yerli yapımlar da izledim ama yani onlara da hiç giresim yok gerçekten. <laughs> Yani izlemesek de olurdu be Kasım ayındaki yerli filmlerin önemli bir kısmını. Ne yalan söyleyeyim yani. Bazılarını izlemedim zaten ben de. Ee, böyle bir aydı benim için. Gayet verimli bir ay. Daha ne olsun dedirten bir ay. Çok memnunum Kasım ayından. Aralık da böyle verimli geçerse daha ne isterim. Ee, çok iyi bir iki bin yirmi üç kapanışı olacak gibi olur benim için. Siz Kasım ayında neler okudunuz, neler izlediniz, neler yaptınız? Ee, anlatırsanız e, yorumlarda okurum. E, yorumlaşalım orada yani. Çok güzel oluyor sizin de neler okuyup izlediğinize orada bakmak falan. Böyle. E, Aralık ayında görüşmek üzere diyelim. Ne, ne diyelim? Bay bay.